Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mobile Legends'te oynayacağız ve şu an level 2'yim. Zaten şurada görüyorsunuz ismim Aşkı. Beni buradan arkadaşlar size gönderip beraber oynayabiliriz. Bu arada arkadaki kırmızı ışık seksi duruyordu. Evet, çünkü benim odam. Şey yapmış. <laughs> Yavaştan oyuna geçelim. Zaten daha yeni başladım. Bunun dediğini yapmak zorundayım herhalde. Bu oyuna başla diyor artık. Bu da bak. <laughs> Giriş. Şu an başlıyoruz. Adam seçelim. Çok adamım yok zaten. Daha yeni başladım. Bu neymiş? Vay. Vay. Yok lan bu ne? Bal güzelmiş ha. Kılıcı da büyük. Tamam ben seçtim. Beyler ne yaptınız? Herkes Türk lan. İşte Türk'ün 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 başla. Oh, şurada ayaklarımı uzattım. <laughs> Keyif yaparak oyun oynuyorum. Bu arada bu arkadaki kırmızı ışık niye kırmızı diyorsunuz ben de bilmiyorum. Şimdi sarı ama kırmızı yanıyor. Ben de bilmiyorum. Oo, herkes 0. Şimdi bir saat bunları bekleyeceğiz ya. Şöyle bir ekran fotoğrafı alalım. Tamam. Bu arada arkadaşlar kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve video beğenmeyi unutmayın. Bir önceki videoyu izleyin arkadaşlar. Bir önceki video hakikaten güzeldi. Kuzenimle birlikte neydi lan o? Neydi lan o? Kuzenimle birlikte ne yapmıştık? Böyle aklına saç sapık şeyler gelmesin. Kötü bir şey yapmadık. Video çektik ama videonun ismini unuttum. O videoyu da gidin izleyin arkadaşlar. Sabah çektik. Sabah yayınladık ve şimdi bunu yayınlıyoruz. Çekiyoruz pardon. Bunu yarın yayınlarım bir ihtimal. Ya da bu akşam yayınlarım.
Army to stop me.
Aha geldi bana. Dur lan oğlum çok vurma lan. Aha oğlum iki kişi geldi lan bunlar. Aferin oğlum gel. Gel oğlum gel. Oğlum bu bak bu benim hakkım. Bunu bırak. Bunun aa kill yaptı lan. Killimi çaldı. Şerefsiz herif. Şerefsiz herif killimi çaldı ya. Şuradan şunu da alalım. Oğlum bana vurma. Lan iki tane killimi çalmış. Şerefsiz. Hakikaten yavşak ya. İki kilimi birden çaldı pezevenk.
Öl lan öl, öl oğlum öl. Bunu bana bırak. Lan bunda kill. Yok böyle bir şey ya. Bu da kill ya. Şerefsiz herif killimi çalıp duruyor ya. Vallahi delirdim ya. Kaç oğlum kaç, kule bize uçak. Şerefsiz ya. 3 kilimi de çaldı ya. Yok böyle bir şey ya. Pezevenk bile ya. İndir şu kuleyi, indir. İndir oğlum, indir. Ha nereye gittin oğlum? Adam geldi lan, kaç. Kaçmaya gerek yok oğlum. Kaç oğlum, şimdi kaç, şimdi kaç. Gel sen buraya. Gel sen buraya. Bunu bana bırak. Bunu. Hele şükür bir tane kill alabildim ya. Şerefsiz 3 killimi birden çaldı ya. Sen de öl yavru, sen de öl. Sen de öleceksin, öleceksin. Öyle bir şey yok. Ölüyorum lan, ben de ölüyorum. Geldiniz bile. İçeride misiniz? Şunu al oğlum. Al bunu, al bunu, al bunu. Tamam aldık. Şundan şey de alak. Bunu bana bırak. Bana sal. Bana sal. Bu da yok. Bunu ben aldım herhalde. Oh, bunu da aldım. Şu anda 3 kilim var. 4 asist var. Şerefsiz asist attı 4 tane. Pezevenk herif. Kaç oğlum kaç, kule vuracak bizi. Kaç oğlum. Şuradan neymiş? Kahraman yüzüğü. Botlar. Bot daha iyi oğlum ya. Kahraman yüzüğünü ne yapacağız? Geriye de aldık. Tamam. Şeyimize dizdik ya. Biz geri gel. Kar ne diyorsun lan? Dediğini anlamıyorum. Türkçe konuş. Hı. Cesaret botu alalım. Tamam. Şimdi geldik en sevdiğim yere. Şu an ortaya geldik. Öl lan öl. Sen öleceksin oğlum. Sen ölsüz öleceksiniz oğlum. Öyle bir şey yok. Buraya gel. Buraya gel. Oraya gidersen ben de ölürüm. Gelin lan şu kuleyi alalım. Keşke onu şimdi basmasaydım ben. Gel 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 gel. Oğlum gelsenize lan, neredesiniz? Bu arada 67 FPS var. Bayağı iyi. Kasmıyor yani. Ama adamlar gelirse, kalabalık olursa kaçar tabii. Oğlum kaç kule bana vuracak. Lan şerefsiz. Aha. Ben aldım lan. 4 kilim var, 4 asistim var. 6 asistim varmış lan. Şerefsiz, o kadar nar yaptın amına. Şerefsiz. Bunlar tam yavşak ya. Benim asistimi de çalıyorlar. Bitti. Kesin 3 level oldum he. Çünkü daha yeni başlamıştım bu oyuna. Kaç levelim? Victor. Birinci olduk oğlum. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık.
Evet, az önce biri aradı. O da Yiğit diyor. Devam et. Devam et, devam et, devam et. Şu telefonu ben bir şey alayım. Uçak moduna. Boyuna arayıp durmasınlar ya. Video çekiyoruz burada ya. Ben kaç adam olmuşum? Ben neredeyim? 4 adam olmuşum. 4 asistim, 6 asistim var. 4930'da vuruş atmış. En çok atış atan benim herhalde. Aynen benim. Ne haber lan? Şuna bir kalp gönderip belki kızdır. Şaka yaptım, şaka. <laughs> Bu arada bizdeki herkes Türktür. Karşı taraf da Türk herhalde. Burada ne var lan? 3 level oldum. Etkinliğe bakalım ne var. Siz şöyle geçin arkadaşlar. Siz de oynayıp oynayıp biliyorsunuz. Oynamayın lütfen. Ciddiyet ve saygı içerisinde kalalım. Terbiyesizlik yapmayalım. Klasik bakış başı oynayabiliyor muyuz? Yok. Çok yakında bir şeyim yok herhalde. Aha, madalya sandık. Madalya. Aldık mı? Alıyoruz oğlum. Alıyoruz lan. Oğlum ben böyle boynu çekerim lan. Bu bitmiyor herhalde. Oh. Bitmedi herhalde. Boynu aldık herhalde. 1400 liram var. Yok 1000 ne lan, 1400 liram var işte. Klasik başla da kardeş, başla da. Niye başlamıyor? Oğlum dur lan ayaklarım. Allah Allah. Klasik. Ben de klasiğe basıyorum. Niye başlamıyor lan bu? Hazırlık diyor. Hazırlığa basalım olacak. Ha doğru lan, telefon uçak modunu aldık. Oğlum ben de bu niye başlamıyor diyorum lan. Oğlum bu internette baştan söylesenize bana. Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar, bu oyun internette ya. Heh, şimdi atabiliriz. Gir hadi gir. Bir el daha atalım. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çünkü arayan arayana. Evet, kanala abone ve video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sonlandırdım.